Bugün yine bir meşe kütüğünde Red Reishi mantarı dübel ekimi tekniğiyle aşılama gerçekleştireceğiz. Önümde Red Reishi mantar dübellerimiz var. Dübellere sarılmış durumda şeyler, miseller. Dübel ekimi diyebiliriz bu tekniğe. Şimdi yapacağımız işlem, önümüzde meşe kütüğümüz var. Ben bunu yan yatay şeklinde kullanacağım. İşaretlemeler yaptım. Noktaları açacağım yerler buralar. Dübelleri yerleştireceğimiz noktalar. İlk etapta yapmamız gereken tabii ki önce belirlediğimiz noktaları matkapla delme işlemi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Yeterli derinlikte deldikten sonra dübellerin yerleşimini yapacağız ve ondan sonra yine üzerlerini bal mumuyla örteceğiz. İlk işlemimiz delikleri açmak. Bu delikleri bir açıp tamamlayalım. Gördüğümüz üzere buna delik delip dübeli içine yerleştirme yaptım. Diğer deliklere ise dübelleri uç kısmına gelecek şekilde yerlerini tespit ederek buldum ve yerleştirdim. Bunları şimdi yerlerine iyice çekiçle vurarak yerlerine sokuşturuyoruz. Bu şekilde şu anki yapacağımız işlemimizde yerlerini iyice bulmalarını sağlamak olacak. Aynı şekilde diğer tarafında dübellerini deliklere iyice yerleştirmece yapıyoruz. Yerleştiriyoruz bu şekilde çekiç yardımıyla. Bu teknik bu şekilde kullandığım ilk teknik. Yurt dışından sipariş ettiğim dübeller geldi. 3 çeşit mantar üzerine çalışma yapıyorum bu dübel tekniğiyle. Bu Red Reishi mantarı, sonra bir shiitake mantarı dübeli, bir de farklı bir mantar türüyle dübel çalışması yaptım. Kontamine olayını tam bilemeyeceğim. Yani doğal bir ortam olduğunu düşünerek bu şekilde dübelleri yerleştiriyoruz kütüğe. Yani herhangi bir önlem almıyoruz. Dübeller bu şekilde paket içerisinde geliyor ve hazır sarılmış durumda. Ancak yerleştiriyoruz ve onun arkasından uygun ortamları sağlayacağımızı düşünerek ürünlerin çıkmasını bekleyeceğiz. Evet, bir sonraki aşamamızda ekimi yaptığımız dübellerin üzerlerini bal mumuyla örtme işlemine geçiyoruz.
Son aşama olarak 3 tane küçük meşe kütüğümüz vardı. Bunları ekimlerini yaptık. Dübelleri yerleştirdim. Üzerlerini mumyaladım ve mumladım. Mumla kapattım. Ve şu anda beklemeye hazır durumdalar. Bunları bu şekilde kapalı tutacağım. Üzerlerini örteceğim. Karanlık bir ortam sağlayacağım. Kapatmadan önce son bir kez bir hafif bir nemlendirme yapacağım ve kapatma işlemini gerçekleştirip bu şekilde beklemeye alacağız. Reishi mantarı meşe kütüğüne ekimimiz bu şekilde gerçekleştirmiş olacağız. Tarih de attım 2 Mart şeklinde. Bakalım önümüzdeki 4-5 ay içerisinde belli aralıklarla gözlemleyip gelişimlerini kontrol edeceğim.